Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem keremul mu'mini takvahu ve muru'etuhu akluhu ve hasabuhu dinuhu ev hasabuhu hulukuhu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli dostlar, Ebu Ya'la'nın müsnedinde rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Müminin değeri takvasında, kişiliği aklında, şerefi dininde, saygınlığı da ahlakındadır. Bu hadisi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dört başlıkla, dört ana konuya temas ederek biz ümmetine nasihatta bulunmakta. Şöyle ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birinci maddede takvaya işaret etmiş, ikinci maddede akla işaret etmiş, üçüncü maddede dine, dördüncü maddede de ahlaka vurgu yapmıştır. Biz ilk madde üzerinde duracak olursak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminin değerinin, kıymetinin takvada olduğunu söylüyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَاِيَّاكُمْ اَنِ اتَّقُوا اللّٰهِ. Allah Celle Celaluhu andolsun ki Allah sizden önce kitap ehline de size de şunu tavsiye etti: Allah'tan korkun. Yani takva sahibi olun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam takva ile ilgili la yabluğul abdu hakikate takva hatta ma la ba'se bihi hazaran mimma bihi ba's buyurmuş. Kişi sakıncalı, mahsurlu işe düşerim endişesiyle sakıncasız işlerden uzak durmadıkça takvanın hakikatına eremez buyurmuştur. Takva ile ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Kur'an'ın, sahabenin çok tarifleri olmuştur. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın cami bir tanımı var takva ile ilgili. O da şudur: Et-takva hiyel havfu minel celil vel amelu bit tenzil vel kanaatu bil kalil vel isti'dadu li yevmir rahil. Takva Celil olan Allah'tan korkmaktır, Kur'an'la amel etmektir, aza kanaat etmektir ve göç günü olan ahirete hazırlık yapmaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam "Usikum bi takvallah vel Kur'an" buyurmuş başka bir hadisinde, size takvayı ve Kur'an'a sıkı sıkı sarılmayı tavsiye ederim. Yine Efendimiz "El muslimune ihvetun la fadla li ahadin ala ahad illa bit takva" buyurmuş. Müslümanlar kardeştirler. Takva dışında kimsenin kimseye bir üstünlüğü yoktur. Kur'an, sünnet sürekli bizi takvaya yöneltiyor. İttakullah hakka tukati. Allah'tan korkun hakkıyla. Polis, jandarma korkusu değil. Onun sevgisini, onun rızasını kaybetme endişesi. Hakkıyla korkmak kulun takatı üzerinde bir şey olduğundan Cenab-ı Hak İttakullah mastata'tum buyurmuş. Güç nispetinde Allah'tan korkun. Takva hayatımıza yön veren önemli bir husustur. Mümin takvası nispetinde Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacak, kulluğun hakkını yerine getirmiş olacak. Dünya ve ahirette mümin değerli olmak istiyorsa, şerefli olmak istiyorsa takvadan ayrılmayacaktır. İmanın makbuliyeti, imanın insanı koruması, amellerin makbuliyeti hep takvayla ilintilidir. İnsan takvası nispetinde dünya ve ahirette kıymet ve değer bulacaktır. Kalın sağlıcakla.